Evet değerli takipçiler, değerli tüketiciler, herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle Allah'ın selamı ve bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Aydeniz Kombi Petek bugün neredeyiz? Bugün yine Menderes'teyiz. Bugün kimi ziyaret ettik? Bugün Menderes esnaflarından değerli abimiz Zeki Akdeniz. Zeki abimize evine konuk olduk. Şu an petek temizleme işlemimiz devam ediyor. <clears throat> Biz bu arada kombimizin bakımını yaptık. Ee, şu an son petekteyiz. Her zaman her videomuzda e, vurguluyoruz. İki yılda bir petek temizliği yaptırmak ısı ve enerji tasarrufu sağlar. Daha çok verim al- almanızı sağlar. Her yıl kombimizin bakımını yaptırmayı ihmal etmeyiniz. İki yılda bir petek temizliği yapmayı ihmal etmeyiniz. Bizlerden yedi yirmi dört WhatsApp, Twitter, YouTube adreslerimizden bilgi alabilirsiniz. WhatsApp hattımız yedi yirmi dört açıktır. Zeki abimize Aydeniz Kombi Petek ailesini tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı olsun, güle güle kullansınlar diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.